Herkese selamlar canlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Artık maceralarımız kaldığı yerden devam ediyor. İş süreçlerini geride bıraktık. Çalıştık, birikim yaptık ve yeni ülkelere doğru geçişler sağlandı. Beni soracaksanız eğer şu an çok farklı bir durumla karşı karşıyayım. Nasıl mı diye soracaksanız eğer, feribota geldim bir değişiklik olsun diye feribota bindim. Nereye mi gidiyoruz? Yeni ülkemiz olan hayırlısıyla Japonya'ya gidiyoruz. Bir değişiklik amaçlı, bir farklılık amaçlı bunu denedim ve iyi ki de bu feribota başvurmuşum ve buraya gelerek bileti almışım. İçeri kısım çok güzel. 2-3 kat var. Numaralı bir halde ve her odalar farklı farklı. Burada yeni tanıştığım dostum Lee var ve onunla beraber birçok oda arkadaşlarım var. Oda müthiş güzel. Alt kısımlarda dinlenme yerleri var. Lavabodur, sigara içme yerleridir, dinlenme yerleridir, kantindir vesaire vesaire ve çok hoş. Benim de çok hoşuma gitti. Ben ilk defa böyle bir değişiklik yapıyorum ve bu değişiklikle beraber Japonya'ya gidiyorum. Böyle bir videoyu başlatmak istedim sizlerle. Tabi sizler de her zaman desteğinizi esirgemeyin. Ben sizlerden müsaadenizi aldım ve içeriklerle beraber maceralar devam edecek. Hemen giriş kısmını sizlere açıklamak istiyorum. Busan'dan Busan Station'a geliyoruz. Kore'nin herhangi bölgesinde olursak olalım, Busan şehir merkezinden Busan Station'a geliyoruz. Busan Station'dan sonra ufak bir yürüme mesafesinden sonra feribota ulaşıyoruz. Tabi bunun için rezervasyon gerekiyor. Ben rezervasyon yapmak istedim ancak 4-5 Temmuz'a kadar olduğu söylendi. Yani gün vermedi ve ben de yüz yüze gidip görüşerek bir ticket, yani bilet almak istedim. Buna başvurdum ve iyi ki de bunu yaptım. Birkaç saat beklemeden sonra direkt ne yaptık? Biletimizi aldık. Daha sonrası bilet alınca tabii birçok sorular söylendi. İşte nereye gideceksin, ne yapacaksın vesaire vesaire. Fukuoka'ya gideceğiz. Fukuoka'dan sonra Tokyo'ya doğru yolumuz devam edecek. Tabii ben bu süreçleri gün geçtikçe sizlere aktarmaya, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Durum bu. Yani sağ salim geldik. İçeri kısımlarda X-ray muhabbetleri var. Daha sonrası geçişler yapılıyor. Yapıldıktan sonra kapıda bir bekleme, beklemeden sonra feribota kavuşuyoruz. Şu an odamızdayız. 3 kişiyiz ve ben hemen size etrafı göstermek istiyorum. İlk giriş kısmımız böyle olsun. Tabii sizin de merak İstediğiniz sorular, durumlar varsa hiç çekinmeden yazabilirsiniz yorum kısmına diyorum. Ve ben derhal size ne yapıyorum? Alanı gösteriyorum. Başlayalım. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Bye Lee. Alan böyle. Gördüğünüz üzere. Şöyle müthiş bir ortam. Televizyon vesaire var. Ve buradan direkt dışarıyı görebiliyoruz. Busan şehir merkezi. Ben de derhal ayakkabılarımı giyiyorum. Giydiğim gibi ne yapıyorum? Alanı sizlere gösteriyorum. Hadi bakalım. Şimdi bizim kaldığımız oda 440. Benim yattığım yer hemen şu köşe. Oda böyle. Odadan çıkıyoruz. Ve farklı farklı odalar var. Bu tarafa doğru yolunuz düşerse uçaktan ziyade bir feribotu denemenizi isterim. Çok farklı bir macera katar diye düşünüyorum. Tabii sizin kendi düşünceniz. Şöyle tuvalet, bay bayan tuvaletler mevcut. İç kısımlar böyle. Ve burada odalar parça parça ayrılıyor. Hatta şöyle dönelim. Şöyle dönelim. Şöyle alanlar var. Oturma yeri, sohbet etme. İnsanlar kaynaşıyorlar. Ve sigara içme bölgeleri var. Sigara içme bölgeleri de burası. Çok farklı farklı yerler yapılmış. Zeon. Şöyle alanlar. Çok değişik ve çok farklı bir ortam. 2-3 kat var. Hemen alt kısmı size göstereyim. Danışmandan ziyade yiyip içebileceğiniz erzaklar var. Ve burada insanlar sıralı haldeler. Dinlenme, sohbet etme yerleri ve açık alanlar var. Ve burada sigara fiyatları, alkol fiyatları vesaire her şey mevcut. Gördüğünüz üzere.
Ve daha sonrası şöyle alanlar mevcut. Görüyorsunuz. Herhangi atabileceğiniz parayla istediğiniz içeceği alabiliyorsunuz. Bakın, görmektesiniz. Çok farklı ve değişik durum. O yüzden bunu tattığım için ve sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Ve burada ben iki tane güzel dost, güzel çift edindim. Sizi tanıyabilir miyiz lütfen?
Ben Gökhan. Ezgi, sesler yüzler yollardan mı diyeyim, ne diyeyim?
Ne anlatmak istersen, ne söylemek istersen söyleyebilirsin.
Ya sandviç ye, sandviç.
Yeriz yeriz, sıkıntı yok. Tanıyalım sizi önce.
Ezgi anlatsın, daha iyi anlatır ya.
<laughs> O da güzel.
Ezgi hocam.
Yalnız şu olayı sevdim ben ya. GoPro'yu koyduğu yer halkalar şekilli falan benim dikkatimi çekti. Neyse şu an kamera karanlıkta kötü hissediyorum ben böyle durumlarda.
Şu an çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Evet.
Peynir ekmek yiyoruz arkadaşlar. Herkes hazır noodle getirmiş Kadir.
Evet.
Ama bizde peynir ekmek var. Ne yapacağız? Tost yapabiliriz.
Biz ekmek sevdiğimiz için belki olabilir. Oradaki insanlar noodle seviyorlar.
Aynen. Dur ben sana sandviç yapayım ya.
Sandviç getiriyorlar.
Sandviç yap hocam hadi. Bir sandviç yap kardeşine.
No Brand'den aldık bunu. 1 kilo.
Aa.
7 dolar 1 kilo.
Çok güzel. Çok güzel.
No Brand biliyor musun?
Bir tane ha, fazla istemem. Çünkü karnım tok.
İki tane koyayım ya.
Evet biliyorum bunları.
No Brand. Ya bunların evet Korelilerin en çok sevdiğimiz olayı ucuz marketiydi diyebiliriz. Çünkü neden? Peynir yememiştik uzun süre. Peyniri bulduk. Ekmek bulamamıştık tuzlu. Ekmeği bulduk. Tamamdır.
Çok
<laughs>
Çift yapıyorum.
güzel, çok güzel. Çok güzel. Çift yap hocam.
Çift kaşar.
Ben <laughs> ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Ben bu çiftle tabii girişte tanıştım. 2-2,5 yıldır her bölgeleri geziyorlar. Yani en son süreçleri, en son kaldıkları yer Güney Amerika. İsminiz neydi YouTube'daki isminiz?
Sesler yüzler yollar.
Sesler, Yüzler ve Yollar. Bu iki güzel insanın YouTube kanalına abone olabilir ve kendilerine destekte bulunabilirsiniz. Tabii bana sandviç ikram ettiler. Ben kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Muhabbet böyle güzelleşir, yol böyle güzelleşir. Her daim bunu kalıcı bırakmamız dileğiyle diyorum. Ben derhal bunu yiyeceğim. Çok hoş, biraz sohbet edeceğiz. Daha sonra görüşmek dileğiyle. Hemen size bilgilendirme yapmak istiyorum son etapta.
Feribotun içerisinde maalesef internet, Wi-Fi yok. Alt kısımlarda oturma yerlerinde bulabiliyorsanız bulabiliyorsunuz ve çok önemli bir açıklamaya değinmek istiyorum. Burada priz yok. Yani şu tarzda prizler var. Ek priz almanız gerekiyor. Bu prizler de Güney Kore'de veyahut Japonya'da bulunmakta. Benim sizlere tavsiyem nedir diye soracaksanız ben power bank getirmenizden yanayım. Bir power bank'inizi fullleyip gelebilirsiniz. Sizi idare eder yani. Ola ki canınız sıkıldığında benim gibi telefonu şarj edip uzanıp müzik dinleyebilirsiniz. Ben bölgeme geçtim. Birazdan uzanacağım. Dediğim gibi feribot birazdan kalkacak. Dostum Lee ile beraber ufak bir hasbihaller ettik. Güzel geçti. Şimdi uzanmaya başladık. Bu geceden aktaracaklarım bu kadar. Daha sonraki dakikalarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Güzel bir yorgunluk uykusu bizi bekliyor. Sevgiyle. Herkese günaydınlar. Saatler 07.36'yı göstermekte ve biz varacağımız yere ulaştık. Gece gondol gibi sallandık ancak iyi güzeldi dostum. Lee ile beraber gideceğiz şimdi. Havaalanı görüntüsü gibiydi burası. Giriş, orta kısım ve içeriye kadar böyle bavullarla beraber güvenli bir şekilde feribota kavuşabiliyoruz. Aldığımız feribot ise şuydu. Dışarıya çıktığımız gibi dışarının görüntüsünü de sizlere aktaracağım. Tabii birkaç işlemler olacak dışarı çıkana kadar. O etapta rahat bir şekilde en azından konuşabiliriz. Ben de görüntüleri sizlere paylaşabilirim. Şöyle bir alanda bekletileceğiz biraz. Pasaport işlemleri vesaire hepsi tamamlandı. Belgeler istendi. Tabii ben akıllarında bir soru kalmasın diye Tüm özeti derledim, söyledim. Ne gerekiyorsa A'dan Z'ye kadar yapacağım ve yapacaklarımın hepsini söyledim. Tokyo'ya gideceğimi ve Tokyo'dan sonra farklı bir ülkeye geçiş yapacağımı dile getirdim. Onlar da <laughs> güldüler zaten. Sanki gerek yokmuş gibi. Ancak böyle şeyleri söylemek gerekiyor. Çünkü söylemediğimiz zaman farklı anlaşılabiliyoruz. O halde ne diyoruz? Hoş geldik Japonya'ya. Welcome to Japonya. <laughs> Paraları çok komik değil mi ya? Bence paraları çok komik. 103.000 Kore wonu verdim. 11.227 Japon parası aldım. Yani 11.227 yen aldım. Bunu bozdurduk şimdilik. Bu bizi stationlara kadar idare etsin, götürsün. Bakalım Tokyo'da durumlar ne olacak? Ona göre hareket edeceğiz. Sağ olsun burada beni kırmayan dostum Lee. Kendisiyle beraber bus station'a gideceğiz. Yani terminale gideceğiz. Orada artık gelişmeleri size aktarırım. İlk parayı böyle bozduk. Ve parası çok tatlı ve çok güzel. Bakar mısınız? <laughs> Biz iniş yaptık. Tam nerede miyiz? Tabii ki de Hakata Station'dayız. Şimdi biz buraya geldik. Gelişmeleri ben Lee'den öğreneceğim. Daha sonra neler yapılacak ona göre hareket edilecek. Harika bir his. Duygularımı inanın dile getiremem. Dünyanın ta öteki ucuna kadar geldik. Japonya'dayız. İş psikolojisi bize birçok şeyler kattı. Bunun da kanaatindeyim. Ancak çok güçlüyüz. Ve o psikolojiyi perde arkasında bırakarak, geride bırakarak artık ileri süreçlere, maceralara ne yapmamız lazım? Adım atıp ilerlememiz lazım. Dakikalardır konuşmalarına gülüyorum. Çok komik konuşuyorlar. Belki benim sesim kısık gelebilir. Ancak onları dinlemek istiyorum. Ben dinledikçe siz de dinleyin. Şöyle bir kağıt aldık. 200, 205 mi ne? Demir parası. 205 mi? 208. 208 Japon yeni ile beraber ne yapıyoruz? Station'a gidiyoruz. Feribotta da güzel uyudum. Biraz sağ tarafım, yani boynumun sağ taraf kısmı ağrıyor. Açma germe yaparak bu işi halledebiliriz.
Ben konuştukça herkes keyifle beni dinliyor şu an. Sabahtandır konuşuyorlardı, ben onları dinliyordum. Şimdi ben konuşunca onlar beni dinliyor. Station'a gidiyoruz. Şimdi biz geldik bus station'a. Bus station online olmadan maalesef alınmıyor ve bilet alamıyorsunuz. Yani cash veremiyorsunuz. Kredi kartı ödemesiyle yapmanız gerekiyor. Aslında Japonya'ya giriş basitti diyebilirim. Ancak şehrin içerisinde bu tür durumlarla uğraşmak ister istemez biraz başımızı ağrıtıyor. Öğreniyoruz, deneyimliyoruz. İlk station'a baktım, maalesef yer yoktu. İkinci station'a bakıyorum şu an. Bus Hikoku'ya. This one looking. Tokyo'ya doğru bilet bakacağız. Language Japan. I not understand. Arka fonda çok güzel bir müzik çalıyor ve çalmasına rağmen ben konuşmaya başlayayım. Başımız ağrımadı değil, ağrıdı, inanın ağrıdı. Bakın hatları çıkarmışım, kartlar vesaire, power bank derken işlemi hallettik. Japonya çok pahalı bir ülke, bilginiz olsun. Ben 10.800 yene bilet aldım. Yani yaklaşık 2200-2400 TL denk geliyor gelmiyor. Önemli olan o değil. Önemli olan kafamızın karışık olmaması. Aslında benim burada bir hatam var. Kendimi eleştiriyorum. İlk etapta ben kartımla ödeme işlemleri yapabiliyordum. İnternet, online vesaire tüm işlemleri yapabiliyordum. Ancak son birkaç gün içerisinde, hatta Kore'ye gelmeden önce bunu yapamadım. Hatta mobil bankacılıktan e-ticaret, yurt içi, yurt dışı vesaire hepsi açık olmasına rağmen bunu kabul etmedi. Ve burada işlemler hep online yapılıyor. Yani kart işlemleriyle rezervasyonlar yapılıyor. Yani cash vermiyoruz, veremiyoruz. Nakit ödeme yapamıyoruz. Bu yüzden ben de kız kardeşimle, Eylem'le irtibat halinde oldum. Kendisine çok teşekkür ediyorum buradan. Onun kartıyla hallettik. <laughs> Tabii ödemesini yapacağım. Bu önemli değil. Akşam saat 7'de otobüs 2. numaradan çıkacak. Yarın nasipse gün içerisinde 9 gibi Tokyo'da olacağız. Benim şimdilik aktarmak istediklerim bu kadar. Ortam çok güzel, şahane. İşimizi de hallettik, kafamız rahat. Akşam 7'ye kadar oturacağız, dinleneceğiz, bir terapi yapacağız. İlerleyen dakikalarda görüşmek dileğiyle canlar. Saatlerdir yağış vardı ve yağışın ardından yürüyüş yapmak çok güzel bir duygu.
Tabi akşam saat 7 ve 7.30 civarında benim otobüs kalkacak. Ben de o saate kadar içeride durmak istemedim. Dedik bir yürüyelim. Bir şehri Japonya'yı gezelim. Şöyle karşıya geçeceğim diyeceğim ama geçemedim, olmadı. Üst geçidi kullanacağım. Şehri Fukuoka. Çok güzel görünüyor. Tabi geldiğim yeri unutmamam lazım. Unutursak da artık sora sora Bağdat bulunurmuş. Biz de öyle yaparız, sorarız. Kore'den sonra Japonya bana çok iyi geldi. Çünkü hislerim bunu gösteriyor. Yani keyifli yaklaşımlar ve insanların neşeli olmaları çok farklı bir his. Kore'de bunu yaparken ister istemez zorlanıyorduk. Ancak bu tarafta insanların mütevazı kişiliği apaçık ortada diyebilirim. Güzel bir atmosfer ya. Böyle bir değişik noktalara, değişik yerlere girince tabii çok farklı oluyor insan. Şu an kırmızı olduğu için beklemedeyiz. Şu yan tarafı merak ettim hemen. Oraya doğru bir giriş yapalım diyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel. Böyle plazalar var. Aksesuarlar var. Elbise satılan yerler var. Her şey var. A'dan Z'ye kadar <laughs> tüm eşyalar, ekipmanlar, her şey burada satılıyor. Büyük bir alışveriş mağazasına geldim. Yani içeriye girsem dakika kalmaz video içerisinde. O kadar net söyleyeyim. Batarya bile yetmez diye düşünüyorum. Çünkü çok az kaldı. Her yürüdüğüm dakikaların bir kısmını böyle kayıt altına alarak paylaşıyorum. Tabii çok farklı bir his. Dediğim gibi ATM'ler falan bulunmakta. Metro geçişleri yapılıyor. Birçok şey. Önce şuradan başlayalım. Sonra geri geri geliriz.
Kadınlar için çantalar satılıyor. 1600 yenden başlıyor. Böyle 990, 7150'den 3575'e düşmüş. Şöyle kadınlar için tabii. Evet, kadınlara özel çekiyorum bunu. Şöyle. Bakın. Evet, görüyorsunuz parfümler de var hepsi. Hızlı hızlı geçiyorum ancak kameraya yakalanmasınlardan ziyade kamerayı görünce bir şey demesinler diye geçtim. 990'dan başlıyor, 825, 700 vesaire. Kısacası şunu aktarabilirim. 500 yenden başlıyor, 1600-1700 yene kadar devam ediyor. Yani Japonya'ya göre fiyatı çok uygun. Hemen yan tarafa geçiyorum. Yan tarafta da şöyle muhabbet var. Ayakkabılar, yani terlikler, sandaletler kadınlar için 4900'den başlıyor. Buradan da bir ikili indirim yapıyor. 5000 yen. Bunlar da 4900 yen yapıyor. Şöyle. Çiçekçiler var. Çiçekçi kız. Bana bak bana. Sana lira vereceğim. Ben sana çiçekçi kız bak bana. Aklıma o şarkı takıldı. <laughs> Yiyecekler, içecekler var burada. 2300'den başlıyor. 360'ta başlıyor. Hatta bir ikram veriliyor. Thank you so much. Tamina. 1150'den 2600'den başlıyor. 2300'den başlıyor. Böyle devam ediyor. Yani ben böyle gezsem, ikram alsam zaten karnım doyar. Ancak önemli olan bunları sizlere göstermem. Japon sanatının ve Japon yemek kültürlerinin çok farklı bir özelliği var. Bu yüzden bunu gezerek de göreceğiz. Gezerken de tanımlayacağız. Uygun yani 150 yen, 300, 294. Burada da satış elemanları var. Tatlı vesaire. Yani her şey satılıyor. Satılmakta, paketler yapılıyor. İsterseniz içeride oturabiliyorsunuz. Çok güzel bir his. Pasta çeşitleri falan var burada. Yemek çeşitleri var. Yemek kültürleri hep hazır. Böyle. Görmektesiniz. Pilavlar böyle satılıyor. 300 yenden başlıyor. Yemekler 1000'den başlıyor. 1900 küsurata kadar çıkıyor işte.
Vesaire vesaire. Normal bir içerik olsun dedik. Ortaya böyle yemek kültürlerinin fiyatları çıktı. Bu da farklı bir değişiklik olsun. Çok tuhaf bir yer. Açık ve net söyleyeyim. Hemen etrafı sizlere göstereyim. Hem metro stationlar aktif bu noktada, hem de böyle yiyecekler, içecekler, kahveler, elbiseler ve şu tarz renkli renkli çoraplar. Dediğim gibi burayı gezsem gezmekle olmaz, vaktim kalmaz. Kısa bir kısmını sizlere gösterdim ve bu 3-5 kat daha da çıkıyor. Bu yüzden geldiğim yeri de unutmak istemiyorum. Yolu şaşırırsam otobüsü kaçırırım. Aşırı gezdim, aşırı yürüdüm. Şimdi bus station bölgesine gideceğim. Tabii bunları kayıt altına almadım gezerken, yürürken. Bir kısmını sizlere gösterdim. Ve bunun için çıkış güzergahını zar zor buldum. Bir temiz hava alalım. Sonra geçelim. Otobüsü bekleyelim. Sağ salim Tokyo'ya doğru yolumuz devam etsin. Görüşmek dileğiyle.